İkiye katlamayın dolarları. Yüzük almaya geldik. Endonezya'da şu anda cuma namazına gidiyoruz. Endonezya'nın ta eski zamandan beri para birimleri var.
Değnekçiler var.
Evet arkadaşlar, şu anda Kava'ya geldik. Biz nikah günümüzü, belgelerimizi, her şeyi teslim etmiştik. Şu anda kontrol için geldik. Teyit edeceğiz. Eksik gedik var mı? Nerede yanlış olmasın diye. Teyit için geldik. Hem buradaki nikah memuruyla görüşeceğiz. Hem de belgelerimizi kontrol edeceğiz. Eş adayı, arkadaşı ve Hüseyin Bey de yanımda. Her şey yolunda Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bu nikah memuru, işte burada çalışan kişi, bizi evrak konusunda yardımcı olan abimiz. Ama nikahta muhtemelen kim gelecek şu an belli değil. Bir farklı bir arkadaş da vardı, o da gelebilir diyor. Artık kim gelirse önemli olan diyor belgeler, şeyler halloldu. Terima kasih ya Pak.
Şükür. Allah'a şükür.
Udah bantu.
Sama-sama. Sama-sama.
Makasih ya Pak.
Ya.
Kasih ya Pak.
Ya.
Suruh monggo.
Şimdi arkadaşlar evraklarda bir sıkıntı yok. Yani, adreste alfabetik olarak birkaç hata vardı. Onları düzelttik. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Değil mi Hüseyin abi? Allah şükür her şey yolunda.
Aynen, Allah'a çok şükür. Çok şükür.
Yang pertama kali tak tanyain
Sen de ellerine ağzına sağlık kardeşim.
Eyvallah abi, ne demek.
yang masukin online ini, yang pertama kali tanyain kok.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Bukan, ini kan Pak Model yang di Bali.
Şimdi nereye gidiyoruz? Öğle yemeğe gidiyoruz sanırım, değil mi? Evet.
Evet, yemek yemeye, kahvaltı yapmaya gidelim.
Yemeğe gidiyoruz. Ya, kahvaltı.
Öyle diyelim Türk diliyle.
<laughs> Aynen. Burada kahvaltı şey değişik abi.
Bagian sih ya emang. Kan itu
Aynen.
Neyse.
mampu ini tambahan.
Evet arkadaşlar, şu anda organizasyonun ve nikahın gerçekleşeceği, yapılacağı otele geldik. Böyle bir otel. Burada düğün salonu var. Burada gerçekleşecek. Kaç kişi katılacak demişti abi yengem? 30, 50 mi?
50 kişi dedi, 50 kişi dedi ama 40 kişilik yemek.
Tabii aile arasında bir organizasyon olacak.
Evet, aile arasında. Evet.
40-50 artık duruma göre 60-70 bilmiyoruz. Göreceğiz. Böyle bir otel arkadaşlar. Göstereyim size. Böyle bir yer. Güzel ya.
Ben de gezemedim, güzel.
Değil mi? Gezelim abi. Şurada bak, orada elbiseler var. İsteyen oradan herhalde elbise seçebiliyor sanırım. Fotoğraf köşesi.
Bunların böyle bütün şey organizasyon yok mu yani? Getirelim elbiseyi buraya verelim, burada giyinelim gibi.
Olabilir. Baksana.
Bir soralım bakalım.
Soralım abi. Bunlar yöresel elbiseler sanırım. Fotoğraf için değişik. Yani gün içerisinde değişiyor sanırım. Gerçi bizimki kaç saat sürecek? 4-5 saat sürecek değil mi?
4 saat, 4 saat.
4 saat denildi. Evet, 4 saat demiştik.
8'den 12'ye kadar. Evet.
Oo, çok güzel bir bahçesi var. Şezlonglar var tahtadan. Havuz. Hüseyin abi.
Ha?
Havuzu da var. Bayağı derin yani.
Evet, evet.
Ne kadarmış? 1 metre 40 santimmiş.
İyi bir şey değil.
Bir şey değil.
Bizi aşmaz.
<laughs>
Yani. Sonuçta denizde yüzmüş adam yani.
Hava evet abi. Hava şey yalnız serin esiyor. Orada ne var? Orada da gidelim abi.
Bir gidelim bakalım.
Bir görmüş oluruz hem.
Güzel, güzel.
Muz yaprakları. Yok, muz yaprağı mı bu? Değil ya.
Ha?
Muz yaprağı mı abi bu? Biliyor musun? Ben pek anlamam ama. Oo, şurası güzel mesela abi ya.
Hı?
Kafe. Kahve falan içebiliyorsun oradan alabiliyorsun.
Evet. Kahvaltı dahil 500 rupi diyor değil mi?
Evet.
Ya kahvaltıda ne olacak ya?
Ama biz burada kalmayacağız. Biz sadece burada düğün organizasyonu için şey yaptık. Ayarladık. Burada kalınmayacak. Yani bizim otel farklı. Hatırlatmak istiyorum yani sizin için de bilgi ve tecrübe olur. Yemekten sonra, öğle yemeğinden sonra bankaya gittik. Dolar bozdurmaya. Kabul etmediler. 2013 ve 6 dolarları, yılı dolarlarını kabul etmediler. Bir de kırışık olmayacak. Yani ikiye katlamayan dolarları güvenli bir şekilde kitap olur, defter olur. Düz bir şekilde hani sanki ütülüymüş gibi dolarları getirin ki bozdururken sıkıntı yaşamayın ya da daha düşük bozuyorlar yani. Bizden 5 TL mi? 5 TL daha düşüğe bozmak istedi.
Ya.
Değil mi abi?
Evet.
Dolayısıyla tavsiyem dolarları 2013 ve üzeri yılı alın. Yani bankanızdan rica edin, o şekilde versinler. Şimdi ne olacak? Dövizciye geldik. Daha düşüğe bozduracağız. Ama yapacak bir şey yok. Bozdurmamaktansa elimizde kalacağına bu şekilde yapacağız. Yani bu dolarlar Türkiye'de her türlü havada kaparlar. Para paradır ama işte Endonezya'da böyle değil. Burada prosedürler farklı. Dediğim gibi tavsiyemiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada otururken gözüme çarptı. Burada döviz bürosunda şey var. Endonezya'nın ta eski zamandan beri para birimleri var. İşte şöyle sizlere de paylaşmak istedim. 1950'den başlıyor. Bu şekilde. 1958. Bakın.
O zamanlar sıfırlar fark ettiyseniz azmış. Bakın normal Türk parası gibi 3 sıfır var. Sonradan tabi sıfırlar artıyor yine. 5, 10, 1960'larda. Tabi günümüzde en son 1979 ile yaş yıl ilerledikçe sıfırlar artmış bakın. 1000 rupiye zamanı. Şimdi baksanıza kaç tane sıfır var? 5 tane sıfır var. Enteresan. Ya benim Türkiye'den aldım getirdiğim Osman için 10.000 TL'lik kolyeyi burada bana 2 milyon Endonezya rupiyası 4 TL olarak 4000 TL fiyat verdi buradaki.
Arkadaşlar 18. Düşük yani.
Tabii 10.000 TL almıştım Türkiye'de.
Çok. Yok baba.
Burada bana TL olarak 4000 TL fiyat verdiler.
Zaten öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Buradaki altın da orada para etmiyor. Oradaki de burada.
Olabilir. Olabilir. Ya işte olabilir abi.
Oysa bizimki daha değerli. Ayarı daha geniş.
Evet arkadaşlar şimdi yüzük almaya geldik. Yengeme yüzük alacağız. Şöyle bir dükkan.
Ama düşme. Onun gibi baksın. Yani ya da
Macam kayak gitu maunya dia.
Macam kayak gini. Oh, ya.
Tapi yang cocok jari dengan jari ibu.
Türkiye
Berarti nggak usah, nggak sini nggak ada yang 3 gram.
evlilik yüzüğü bu.
Hah?
Nggak ada yang 3 gram. Nanti besok yang sana aja.
Jadi lebih berat, lebih berat. Ama 3 gram, 3 gramdan 3 gram yok diyor. Daha pahalı ve de dolayısıyla daha pahalı olacak. Bunlar diyor pahalı yani ağır ağır ve de
Ha, öyle mi? Tamam. Sen
Coba
ya udah ibu yang mau, yang mana mau itu aja katanya.
istediğini alsın o zaman daha sonra şey al. Sen 3,5 3,5 kalsın o zaman.
Suka hati ibu gitu ya. <laughs> Tamam.
Ben çünkü o aldığın şeyleri beğenmiyorum. Yani şey yapmıyorum.
Evet ama işte biraz daha hafif ucuz ucuz olacak.
Alsın. Daha sonra elimizde olunca ben oradan istediğimi alırım.
Kak, kalau di
Nah.
Tamam.
sini cincin kawin, cewek itu ada matanya, cowoknya yang nggak ada matanya.
Sen onu söyle. Sen istediğini al.
O diyor ki burada diyor bu erkekler böyle şey takıyor diyor.
Ha, anladım. Önemli değil. Takım olacağı için erkek de kadın da böyle şey takar normalde de.
Ya kadınların şeyinde diyor taş gibi bir şey var ya az önce gördüğünüz süslü oluyor yani kadınların şeyi.
Önemli değil. Tamam. Hı hı.
Ya udah gini katanya ya apa yang
Tamam. Sen istediğini al. Sonra dedim ben Türkiye'deki gibi sonra alacağım derim.
oke nanti ibu sekarang ibu mau gimana beli itu nanti di Turki nanti di sana nanti dia beli untuk ibu lagi insyaallah.
Tamam. Okey. Sen al.
Ambil lah, ambil, ambil katanya. Beli katanya.
Yang ibu suka aja.
Ya, suka hati ya ibu aja gitu.
Yang ibu suka pilih sesuai dengan pilihan ibu. Oke?
Ya, itu.
Sen oradan al.
Tamam. Udah sudah.
Beğendiğini al.
Nah, yang mana ibu suka beli itu ah.
Jadi tinggal ibu pilih.
Tamam zaten. Kadın da zaten. Erkeği de zaten haram altın.
Tabii haram. Haç işaretli Hristiyanlar için yapıldı. Bunlar kullanıyor genellikle. Haç işaretli altın yapmışlar.
Yeterli.
Kolye.
Normalde şöyle düz yüzük alırsın. Sonradan da bir şöyle taşlı yüzük alırsın.
Evet.
Taşlı ha böyle.
Güzel aslında ya. Ama işte dediğim gibi.
Türkiye'de öyle. İki tane yüzük takarsın yani.
Evet.
Normalde bir tane böyle. Birine nişan yüzüğü derler.
Şu anda abi üzerinde taş oluyor.
Tek taş.
Tek taş yapıyorlar.
Tek taşlar var ya. Tek taş. Ha, onun gibi işte bir tane de böyle normal yüzük takarsın.
Biliyorsun aynen şey oldu. Evet abi.
Takan fazla takar. Ayrı konu, iki tane yeter zaten. İki tane takarım.
Evet arkadaşlar, Endonezya'da şu anda cuma namazına gidiyoruz. Hüseyin abimle birlikte. Sıcak değil mi abi hava?
Gerçekten bugün çok sıcak.
Bugün çok sıcak. Yakıcı bir sıcak var. Bir de ben siyah giydim.
Evet, evet.
Sıcak bir hava var.
Sadece motosiklet.
Evet, Endonezya'da iki mevsim olduğu için insanlar genellikle motor kullanıyorlar. Bir de Türkiye'de
Şu an bir sokakta 2-3 tane motor tamircisi gördüm.
ya bunlar abi şimdi şöyle restoranın yanına adam bak mesela görüyoruz. Restoranın yanına tamirci dediğin gibi tamirci açmış.
Evet.
İşte Endonezya'da hani Türkiye'de nasıldır? Sanayi yeri bellidir yani, değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamircinin yeri bellidir. Sanayi. Ama burada öyle değil. Ha var, sanayi yeri var böyle hani her yerin işte motor tamircisi, ıvır zıvır tamircisi olduğu yer var.
Hı hı.
Ama Endonezya'da dediğim gibi restoran, bakkalın yanında adam açmış. Evinin önünde bile açmış.
Evet.
Evin önünde bile işte gördük.
Evet.
Biliyoruz. Küçük böyle günlük böyle tüptür, pirinçtir, yağ, tuz böyle dükkan bakkal gibi böyle kadın evinin önünde açmış.
Restoran. Evet. Evet.
Ha şey diyorduk. Motor.
Evet.
Türkiye'de şimdi kış olduğu için kışın çoğu kişi motor binmiyor.
Ya, aynen.
Araba. Soğuk hava. Yerler kaygan icabında buzlanma oluyor.
Evet.
Yani motor fazla tercih edilmiyor kışın.
Hı hı.
Ama Endonezya'da kış derdi yok hani. Her zaman kullanabiliyorsun. Aynı zamanda trafikteyken mesela hızlı bir şekilde aralardan geçip böyle arabaların arasından geçip gidebiliyorsun abi. Arkadaşlar Hüseyin abi bir konudan bahsetmek istiyor. Yani Endonezya'da gördüğü bir durumdan bahsetmek istiyor. Evet abi. Açıkla abi istersen.
Dün mesela para bozdurmaya gittik döviz bürosuna. Döviz bürosuna girişte bizden park ücreti aldılar. Öyle diyeyim. Değnekçiler var.
Değnekçiler var evet.
Evet.
Ya bu
Diğer yerden bankaya gittik. Yemek yemeye gittik. Her taraftan
para park ücreti alıyorlar.
yani park ücreti alıyorlar.
Değnekçi değil mi bizim tabirle?
Aynen, aynen, aynen.
Ya işte.
Yani hiç ücretsiz bir şey yok.
Evet.
Küçük meblağ da olsa.
Motor da aynen motor da olsa araba da olsa alıyorlar abi bunu. Genellikle motorlarda 5 rupiye. İşte o da TL olarak 10 TL yapıyor yaklaşık.
Evet.
Motorlarda da iki tekerlekli var.
Evet.
Araçlarda da 2 rupiye alıyorlar. Böyle bir sistem. Ha ne oluyor? Adam aslında onun başka bir işi yok biliyor musun? O adam onu şey olarak yapıyor.
İş olarak, meslek olarak.
İş olarak yapıyor. Meslek olarak yapıyor. İşte.
Aslında devletin de değil orası ya da birinin adına da çalışmıyor. Kendi adına çalışıyor sadece.
Aynen öyle. Vergi falan da yok yani vermiyor.
Evet. Türkiye'de tamamen farklı.
Aynen öyle abi. Bak adam arabasının üzerine şey yapmış abi.
Evet.
Manav açmış ya. Manav dedim. Meyve satıyor.
Yani
Karpuz, mandalina, muz falan.
eski Türkiye, eskiden de öyleydi Türkiye.
Eski Türkiye mi diyorsun?
El arabası, el arabasının üstüne korsun bir şeyleri. Domates, biber, patlıcan diye bağırırız.
Hı. Evet abi. Arkadaşlar camiye geldik ama cami muhtemelen Cava dili bu. Dolayısıyla hani farklı yazılmış gördüğünüz gibi. Endonezya'da mescitler arkadaşlar. Türkiye'deki gibi uzun değil. Yani basamaklı değil bu şekilde. Minber yani. Ve elinde böyle bir sopa var. Yani bunu kılıç olarak şey yapıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm gençler.
<laughs> Sen abi çok cana yakınsın abi ya.
Nasıl?
Çok cana yakınsın diyorum.
Evet, yani öyle.
Maşallah, Allah'ın selamı. Güzel, güzel bir şey. Allah'ın sağlık.
Endonezyalılara karşı biraz cana yakın olmak lazım.
Aynen.
Kişiler hep cana yakın baksana.
Aynen öyle abi. Güzel, çok güzel. Arkadaşlar cuma namazından çıktık. Şimdi bir şeyler bakacağız, yani yiyecek bir şeyler bakacağız. Şöyle güzel. Aa, bu mescit değil mi abi, bizim geçen gittiğimiz mescit?
Evet, evet bu.
He? Sanırım bu.
Evet.
Az önce de ses geliyordu ama tabii görmediğimiz için bilemiyoruz. Evet.
El Hikmah.
Yok ya, bu değil. Bu da farklı.
El Hikmah değil.
Bu değil değil mi abi ya? Bu da değil.
Ama şöyle şeyler de vardı da.
Farklı. Bakayım şöyle ikinci katı var bunun abi. Yok bu değil ya. Bu da farklı bir mescit. Atıştırmalık bir şeyler bakacağız. Hava çok sıcak. Şapka alsaymışız iyiymişiz.
Sana diyorlar.
Sen abi bayağı terledin sen ya.
Hele diyorlar. Sana diyorlar hello diye.
Öyle mi diyorlar?
Vallahi.
Evet arkadaşlar, tabaklarımız hazırlandı. Şu nane gibi kokulu bir bitki. Salatalık, kızartılmış tavuk, pilav ve acı sos. Aynı şekilde Hüseyin Bey'in tabağı da bu şekilde. Hüseyin abi afiyet olsun abi.
Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Sana da afiyet olsun.
Sağ ol abi.